Merhaba arkadaşlar, ben PS3 oyun evinden Can Hoca. Bugün sizlerle Bianco Moa'nın en son gelen 7.06 güncellemesini paylaşacağım. Güncellemeyi direktmen arkadaşlar şu anda bilgisayarıma indirdim. Bilgisayara indirdikten sonra hemen yapacağınız işlem şu. Hemen inan size aşağıda linkini vereceğim. PES 2021 Update Pack 7.06 linkini vereceğim. İndirdiğiniz dosyayı direktmen buradan kesiyorsunuz bilgisayarda. FAT32 formatlı harici diskinizin içerisine atıyorsunuz arkadaşlar. Ana dizinine şöyle ana dizinin içerisine hemen atıyoruz arkadaşlar. Kurulum için PS3'e hazır hale getiriyoruz. <clears throat> Bu 7.06 olan güncelleme. Bundan öncesi 7.05 güncellemesi vardı. Bunu indikten sonra arkadaşlar dediğim gibi harici diskinize ya da FAT32 formatlı USB belleğinizin içerisine ana dizini atıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yükleme işlemi bitecek. PS3'ümüze kurulum için geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şu anda USB belleğimizin içerisine attık ve şimdi PlayStation 3'te kurulum için devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra harici flash diskimizi bizim PS3'teki sağ USB portuna takalım. Sağ USB porta takıldığı zaman genellikle hata vesaire alma olayınız sıfıra iniyor. Taktık harici flash diskimizi. Hemen attığımız PKG kurulumu için kayıtlı veriler yardımcı programı buradan hemen aşağı iniyoruz. Patch Manager. Buraya geldik. Install Patch diyoruz ve standart diyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar bakın şu anda PES 2021 Update 7.06'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen bunun yüklemesini yapayım ben. Sizinle beraber yapıyorum. Bastım. Evet. Şu anda yüklemeyi yapıyor kurulumu. 279 MB. Bunu ben size linkini aşağı atacağım. Şu anda yüklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Yüklendikten sonra oyunda ortalama 100 tane yüzde update, yani oyuncu yüzdeğinde update, bir de ufak güncellemeler olmuş. Onun dışında fazla bir şey yok. Ama oyun ekranında değişme var mı göreceğiz. Yükleme bitiyor. Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi hemen oyunu oynamak için geri geliyorum ana ekrana.
Bu temalarla ilgili bakın şu anda Street Fighter Ryu'nun teması var. Bununla ilgili de size video çekmiştim. İsteyen arkadaşlar oradan indirebilir. Hemen geldik ana oyunumuza. Basıyoruz bakalım çalışmasında ekranında ne kadar bir değişiklik var mı ilk ekranında. Onun dışında oynayışla ilgili sorun yok. İleride analitikle ilgili canlı yayın yapacağım zaten. Biraz detay hem vereyim hem de analige beraber ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Şu anda açılıyor. Açılış ekran renginde değişiklik var mı bakıyorum. Evet. Açılış ekran renginde değişiklik yok. Şu anda 7.06 güncellemesi yapıldı ve oyun açıldı arkadaşlar. Aynı şekilde 7.06'yı güncellemiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar oyuna da gireceğim. Oyunu da başlatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda da açılış ekranından sonra oyunun başlangıcını göreceksiniz. Herhangi bir problem yok. Bu arada Monster Patch ile ilgili Türkçe spiker paylaşımı yapmıştım arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. Evet.
Hello and welcome to you all from the Giuseppe Meazza in Milan.
Şu anda oyun açıldı. Ekrandaki kayma benim televizyonumdan kaynaklı.
The teams though, Galatasaray against Fenerbahce.
Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
I'm Peter Drury and providing analysis and expert opinion alongside me will be Jim Beglin.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble.
Görüntüleyen arkadaşlar bir aboneliği fazla görmesin lütfen. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Şu anda gördüğünüz gibi iki takım da güncel. Üç büyüklerde iki takım da güncel vaziyette. İyi oyunlar, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.